Bergama Belediye Başkanlığı ve Bergama Ticaret Odası tarafından geçtiğimiz yılda yapılan ve yoğun istek üzerine bu senede düzenlenen Bergama Seni Çağırıyor projesi kapsamında İzmir'den gelen ilk grup Bergama'yı gezdi. Rehberlerin eşliğinde İzmir'in Konak ve Karşıyaka ilçelerinden gelen seksen kişilik grup Bergama'ya getirildi. Ziyaretçiler tarihi Bazilika avlusunda Bergama Belediye Başkanı Mehmet Gönenç, Bergama Ticaret Odası Başkanı Fikret Ürper ve Bergama Belediye Başkan Yardımcısı Ali Kahyaoğlu tarafından karşılandı. Bergama Ticaret Odası Başkanı Fikret Ürper, İzmir'den gelen gruba proje hakkında bilgiler aktardı. Alınan olumlu yaklaşımlarla ikincisini düzenlediklerini belirten Ürper, projede geçen senede yapılan organizasyondaki eksiklikleri gidererek başladıklarını ifade etti.
Ee, geçen yıldan sonra düzenlediğimiz ikinci e, organizasyonumuz oluyor. Geçen yıl biz bunu düzenler iken yıllık o yılı sadece düşünmüştük. Fakat gelen talebin yoğun olması ve sizler gibi insanların Bergama'yı e, görmek istemeleri bizi daha da heveslendirdi ve bunu devam ettirme kararı aldık ve bu yılın ilk kafilesi olarak sizler burada bizlerimiz bizleri misafiri olarak e, buraya geldiniz. Sizlere öncelikli olarak zaman ayırıp Bergama'yı tanımak için gelmenizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
E, gezeceğiniz güzergahta umarım çok güzel anılarla e, dolarsınız, hafızanız dolar ve akşama da e, bu gezimizle ilgili e, gerek olumlu gerekse olumsuz bize yardımcı olmak bakımından <clears throat> eğer şeyleriniz olursa, geri dönüşleriniz olursa biz de kendimizi ona göre düzeltiriz, daha da iyileştiririz. Sizlerin memnuniyeti bizim için birinci planda. İyi bir gezi diliyorum.
Konuşmaların ardından rehberler eşliğinde Bergama sokaklarında dolaşan grup bazı tarihi yerleri gezip bol bol fotoğraf çektiler.